Ama hayır, ben yapamam. Ben yok. Ben ı-ı.
Çok güzel lan. Böyle bir bakışı var. Nazar boncuğu olsan çatlarsın lan. Böyle bir duruşu var kanka. Gemi olsan batarsın. Kanka bir gülüşü var. <laughs> Ömür olsan bitersin be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Hayatım.
Efendim?
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? Açıyorum.
Ya inanamıyorum sana.
Benimle evlenir misin?
Tabii ki de evet, evet, evet. Ya sana inanamıyorum ya. Ya bunun içi niye boş?
Neden?
Sen beni mi kandırıyorsun ya?
Ben kandırmak değil de bir deneyeyim dedim.
Sen beni kandırıyorsun bence.
İlkten bir antrenman yapayım.
Sen benimle oyun oynuyorsun. Allah'ım ya.
Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın.
Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor.
Ha, burası Dingo'nun ahırı çünkü.
Bir gün senin ağzını burnunu dağıtacağım. Ondan sonra diyeceksin ki... "Aa Burhan, bana niye öyle şeyleri yaptın? Şişireceksin."
Dude. Oh, hi, Jake. What are you doing here?
dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan altı, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin.
İmmeta! İmmeta! İmmeta!
Ne var lan?
Bana şehirli bir karı da alacaksın değil mi?
Alacağız oğlum, alacağız.
No, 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 no.